Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Marketteyiz. Bugün bir cumartesi günü, dışarıda işlerimiz vardı. Onları hallettik. Eve dönerken markete uğradık. Markette size açayım dedim. Beraber alışveriş yapalım. Eve gidelim. Bu hafta sonumuz nasıl geçecek? Bir tatlı yapmayı düşünüyorum. Komşumun tabakları vardı ya. Onları iade etmek için, hem de bizim de ağzımız tatlansın diye. Bir tatlı yapacağız ama ne yapacağımızı bilmiyorum. Evin temel ihtiyaçlarını alalım. Şöyle gezerken belki bir şey görünce aklıma bir şey gelir. Bir şey yaparız. Bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi arabamızı aldık. Süt alacağım öncelikle. Ve Ertuğrul'u bekliyorum bir yandan. O da börekçiye gitti. Canım inanılmaz küp böreği çekti. Şu pudra şekerli falan. Ondan çekti. Yakında bir börekçi vardı. Börekçiye gitti. Torku'nun sütleri indirimdeymiş. Şunlardan alalım.
Başlayalım.
Öyle mi? Ben bunları görünce buradan başlamıyorum. Tamam. Meyveden, sebzeden başlayalım. Biz evimizin ilk market alışveriş videosunda Torku almıştık. Nutella almıştık. O Nutella'yı... Efendim?
Tork almıştım.
Torku muydu?
Evet.
Tamam, Torku almıştık çikolata olarak. Onu 4 ay oldu evleneli bugün. Bir tek onu aldık. Onu ne kadar kullandık artık? Belki 1,5 ay falan.
Bayağı bayağı.
Bayağı uzun süre kullandık. Yani belki de 2 ay onu kullandık. Öyle çok inanılmaz demiyoruz ama arada böyle canımız isteyince yeniyor yani. Şimdi 4 aylık olduk. Bir paket daha alma hakkımız var bence. Bir kavanoz daha. Nar diyordun.
Baş ağrısı şey iyi geliyor demek.
Hayır yani hani mesela muzdaki ney bana iyi geliyor gibilerinden bilgi olarak bunu sormadım.
Sormadım. Biz de böyle bir bilim aşığıyız yani. Sorgusu sualsiz tam. Affedersin, muzu götüne soktu.
Ertuğrul doktor muz ye demiş ve
Muzu götüne soktu soktu.
nar profesörü sensin.
Ben söyleyeyim, bunları almam.
Baş ağrısı şikayetiyle gittiği doktor muz ye demiş Ertuğrul'a. Böyle bir bilgi varsa siz de bizimle paylaşın, niye?
Vitaminsiz görünüyorsun <laughs> biraz da bana biraz.
<laughs> Eşin sana bakamıyor mu demiş.
Evet. Eşim bakmıyor sana.
<laughs>
Meyve sebze yemem lazım.
Yiyelim.
Abi.
Ertuğrul
Nar profesörü olarak görüşüm, bunları almamamız şey yapalım.
beni narla kandırdığı için nar seçimini ona bıraktım.
Az alayım ya. 2 tane falan alayım yani.
Aşkım ne kadar ekleyebilirsen o kadar al. Sorumluluk sana kaldı şimdi. Mevsimi geldi. Artık sıkabiliriz. Ne yapsam acaba? Elma turta yapayım.
Ne benim yemeyeceğim bir şey buldum. Çin elma var. Şöyle elma var.
Bu ne elması? Elma Amasya elması diyor.
Oo, kokuyor mokuyor.
Amasya çok güzeldir. Bunu al, bunu yeriz. Bir de normal şu an şundan alayım.
Ama sonra
Ben elmalı turta içinde şundan alayım. Şundan. Biraz bundan, biraz bundan karıştırayım bu ikisini. Ne yapacağıma karar verdim galiba. Elmalı turta yapsam mı diyorum. Elmalı turta yapabiliyorum çünkü yapıyorum yani. Geçmişte çok yapmıştım. Yaparım. Güzel bir tarifle. Hem de çok severim. Hem difrize de atılır elmalı turta. Yiyebiliriz de. Emin değilim. Çikolatalı bir şey de yapabilirim.
Sıkıntıdan dolayı ya.
Efendim?
Kedimiz olur işte.
Bundan. Elma yemek de hiç aklıma gelmez arkadaşlar. Hiç elma, durduk yere elma yiyeyim hani canım şey çeker, çilek çeker, erik çeker falan elma. Mandalina severim ama. Kış sevmiyorum da kış meyve sebzelerini de çok seviyorum.
Hı?
Almayayım ya da ya.
Sen bilirsin.
Ha, kırmızıdan alabiliriz istersen.
Şöyle bir parça al, şimdi çeşit olsun yeriz. Pırasa da alalım. Pırasa, karnabahar falan. Kış sebzelerine geçelim artık.
Alalım.
Çeri mi? Alalım.
Ya da pembe domateslerden alalım.
Kahvaltı. Pembe domates var mı acaba? Dışarı bakalım. Mantar indirimdeymiş. Buradan alayım. Hem de iki tane alayım. Çengelköy diyor. Bu iyidir bence. Şundan alayım. Salata yaparız havuçla beraber. Miniklerinden alayım ki bize küçük küçük salatalara yeter. Roka alayım. O şeyden yapacağım. Çöp şişteki rokalı salata var ya. Meze ondan. Havuç alalım ve maydanoz alalım. Ha, sen bunu mu diyordun? Bu da olur. Alalım biraz renk olsun.
Yok ben
Ben de maydanoz alıyorum. <laughs> Havuçlu şimdi güzel bir salata yaparız aslında.
Yeter mi bu kadar avuç?
Güzel bence. Sebze tarafı böyle.
Tabii.
Tamam o tameyi al işte ne fark eder. Seç bilmiyorum. Tat.
Ne alayım mı?
Ha, onlar jelapon aşağıda. Evet. 10 lira farkla daha büyük. Keten tohumu. Maş fasulye. Maş fasulyesi.
Değil mi abi?
Bal da olması gerekiyormuş.
Kilosu 40 liraya geliyor.
Tamam onu alalım o zaman. Başka?
Alalım.
Tamam. Al belki daha olur. Sen neden alalım?
Dur. Tamam, normal şey de al, uzun da al.
Ha, spagetti alalım. Okey. 2 kilo değil mi o? 1 kilo. Evet, 2 kilo yeter. Hiçbir şey yapmazsak makarna yapalım. Bunu yapabiliriz bu arada. Izgara gibi olur.
Ne alacaksın?
Tamam.
Uygun mu?
Yap.
Bir de Cumhuriyet alalım. 100 gram fazla olabilir mi?
Olsun olsun.
27 lira.
Haberimiz hiç yok. Evet.
Şundan iki tane alayım o zaman ya.
Ne o? Bağdat'ın kırmızı pul biber 18 lira.
Hı.
Tamam.
İki tane aldım.
Bunlar da aynısı 16 lira.
Başka? Bir tane var mıydı başka baharat? Tuz bitti mi?
Tuz aldık yok. Var tuzumuz.
Aldık mı?
Aha var.
Aldık. Başka karabiber.
Karabiber de alalım. Toz karabiber kalmamıştı galiba.
Öyle mi?
Aynen. Toz karabiber yok.
Onu alayım mı Bağdat'tan yine?
18 lira o da. Tamam. Burada ne kadar? Burada 17 lira. Aynı.
Tamam.
Ha, tamam. Süper peynir.
Yine aynı bir kaşar bir toz mu alalım?
Ya fark ediyor mu ya? Anlıyorum.
85 lira, öbürü 88 lira. Süper. Şöyle bir şey alsak mı acaba ya?
Ne o?
Şunlar.
Ha?
Al.
Onu yer misin? Başka bir şey istiyorsan başka bir şey almış olurum.
Yo.
Pazarcı.
Acil, en acil olan Fairy. Veya hangisi uygunsa şu anda o.
Şunu al. 1350 gram diyor. Limonlu 47 lira.
Bu da 1500.
O büyüğünden de alabiliriz ha bak. 80 liraymış. Taşır mıyız? İndirimliymiş bu, değil mi?
Hı hı. Evet, ne kadar düşmüş?
Bilmiyorum.
93 liradan.
Aynen, alalım bir tane, ne olacak?
Aynen. Kaç kilo? 4 kilo mu?
Ha.
Bir tane böyle bir amca vardı 6 litre Pril.
Ne yapayım?
Bir hatırlıyor musun?
Kadınlar biliyor, bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş. Ya, nereye uçuyor Türkiye?
Lazım oldu ha.
Şu an olmuş arkadaşlar 80 lira ucuz diye alıyoruz.
Yok şey ya, ekonomi
Kaç bu? 4 litre bir. Şunu.
Dolara gelmiş mi bir şeyler?
Çok gerginiz şu anda arkadaşlar. Şurası ve şurası. Gerçekten acaba ne kadar tutacak? Aylık alışverişim bu ama çoğu aylık da değil yani. Mesela piril miril bunları aylarca kullanacağız deterjanları. Maalesef. Aylarca kullanmak zorunda kalacağız. Birçoğunu.
Market kampanyası.
Alalım. Arkadaşlar markette artık iki araba olduk. Elimiz kolumuz çok doldu. Toparlanırken videoyu kapattım. Biraz bu yaptığımız en büyük alışveriş olabilir mi?
Evet.
Olabilir. Biraz fazla alışveriş yaptık bu sefer ama biten şeylerimiz vardı. Onları tazeledik falan derken fazla oldu. Hiç enerjim yok. Ertuğrul börek almaya gidiyor demiştim ya. Sadece o böreği ısıtacak kadar <laughs> enerjim var.
Eyvah eyvah.
Ne oldu? O böreği ısıtacak kadar. Ses çıkarma çocuk. Kırıldı mı? Aa, çok kötü. Yumurtalar üst üste gelmiş hep. Poşetin içinde. Böreği ısıtıyorum. Yumurtalara bile bakamayacağım ben. Böreği ısıtıp yiyeyim. Ondan sonra bakarız artık. Biz alışveriş yaparken soğuduğu için eve gelince biraz ısıttım ve bayılıyorum ya. Bunu çok seviyorum. Ertuğrul bunu pudra şekersiz yiyor. Ya bu şekersiz bir şey değil ki, boş. Bence bu şekerle çok güzel. Görüşürüz. Geldik, yedik, içtik, dinlendik. Bu arada Ertuğrul'un evde giydiği bir tişört giyiyorum. Yani ev tişörtünü giyiyorum ama gerçekten erkek kıyafetleri çok rahat değil mi? Ben Ertuğrul'un çoraplarına da taktım. Daha rahat bence. Erkek çorapları daha büyük oldukları için böyle sıkmıyorlar vücudumuzu. Gayet rahat yaşıyorlar vallahi bu hayatı her anlamda. Neyse şimdi iş bölümü yaptık. Biraz rahatını bozdum. O çamaşırlar vardı. Onları astı, kuruları aldı, katlıyor vesaire. Ben de alışverişlerimizi yerleştireceğim. Hem de size göstereceğim. Aslında yerleştirecek de alışverişleri. Ne yapacaksın, çekecek misin bunları dedi. Çekeceğim. Ben konuşmayı da çekmeyi de çok seviyorum. İzlerken sıkılmayın istiyorum sadece. Poşetleri orada gelişigüzel tıkıştırdık her şeyi. Her poşetten alakasız şeyler çıkıyor. Organize olamadık market kalabalığında.
Sırayla gösteriyorum. Makarna aldık. Her çeşit çünkü makarna kullanıyoruz yani yiyoruz. Penne aldık, burgu aldık. Diğer poşetlerden de çıkacak. Salça aldık. Salçayı Ikea'nın şu, hatta beraber yapalım onu da. Ikea'nın şu kutularına koyuyoruz. Teneke ve biber aldık. İkisini karıştırıp koyacağız. Hatta bunu da beraber yapalım. Dolaptaki bunu bu akşam kullanırız diye düşünüyorum. O yüzden bunu hiç ellemeyeceğim. Doğrudan yeni kutuya koyalım. Bunu zeytin için çıkarmıştım ama zeytini başka bir şey koyarız. Buna salçayı boşaltalım. Biber ve domates salçasını. Böylece poşetlerin içinden ne çıkıyorsa yerlerine birlikte dağıta dağıta burayı toplayalım. Biraz domatesten ekleyelim. İkisini birlikte ekleyince karıştırması zor oldu. Güç oldu. O yüzden şöyle biraz biberden. Bence şöyle yapalım. Bunu tıka basa daha fazla doldurmayayım. Bu böyle kalsın. Bu bu şekilde kullanacağımız olarak kalsın. Diğer domatesi de konserveyi, ay aman sakın. Konserveyi de şöyle biberin üzerine dökelim. Karıştıra karıştıra. Salçaların kapaklarını kapatmadan önce birazcık üzerlerine sıvı yağ dökeceğim. Böylece hava almayacakları için küflenmeyecekler. Aklınızda bulunsun bilmeyenleriniz için. Yani kimden ne öğreneceğiniz hiç belli olmaz. Bakarsınız benden mutfak trikleri öğrenmişsinizdir. Öncelikle ayçiçek yağımızın şişesini yıkamıştık. Dolayısıyla önce bir onu şişeye boşaltalım. Çok oldu, çok oldu. Çok oldu. Ne yaptığımı gördünüz mü? Şişe neredeyse taşacaktı. Huniyi şu şekilde durdurdum. Evet. Acemilik. Neyse Allah'tan yere bir damla bile gelmedi. Parmağım yağlandı. Bunların kapağını kapatalım. Yağdanlığımıza yağı doldurduk. Şimdi bu yağı şöylece üzerine gezdiriyorum. Hava almayan yerleri küflenmeyecek, bozulmayacak. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Böylece gözüküyor mu? Bu kadar yağ var üzerinde. Bu biraz tıka basa doldu ama bunu da şöyle yağla parlayacak kadar kapağını kapatalım. 2 tane domates biber karışık salçamız oldu. Markette karışık satıldığını da gördüm. Daha pahalıydı. Tamam. Böylece salçalar yerine gidiyor.
Tavuk aldık. Kaldıralım. Aynı işlemi zeytinyağı için de yapalım. Zeytinyağımız da bitmişti ve aldık. Kutusuna doldurmadık. Aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen huniyi buraya geçirip bu yağı da transfer edelim. Komedi almışız. Mantımıza yatanı aldık. Böyle çok bu konuda marka falan bilmiyorum. Anneannem aslında bir yerden aldırıyor, Ege'den bir yerden. O aldırırsa ondan isteyeceğim birkaç kilo da bizim için. Bu 3 kilo bize epey yeter ama. Tamam. Bu da bu şekilde doldu. Kapatalım. Bu yağdanlıklar damlatıyor arkadaşlar. Şuraları hep yağ oluyor. Her seferinde yıkıyoruz. Öyle damlatmaz diye düşünüp almayın. Şöyle ezine peyniri aldık ama yarım tablet diyesim geldi. Ne bu? Yarım kalıp aldık. Çünkü yarın pazar, yarın kahvaltı yapacağız. Sonra önümüzdeki hafta cumartesi pazar kahvaltı yapacağız. Hafta içi bunlar evde pörsüyecek. O yüzden önümüzdeki hafta bitirir. Sonraki hafta yenisini alırız diye düşündük. Bunu ben hemen saklama kabına transfer edeyim. Yarım aldığımız için her zaman <laughs> koyduğum saklama kabı küçük geldi. Yani büyük geldi. Zeytini de şuna koymayı düşünüyorum. Az az aldık bu sefer kahvaltılıkları çünkü bitiremiyoruz yani, yazık oluyor. O yüzden haftaya bitirecek şekilde almaya çalıştık. Zeytini de buna koyduk. Hops. Bakın güzel oldu. Zeytinle beyaz peynir de gidiyor. 1 kilodan biraz fazla, 1 kilo 100 gram kıyma aldık. Bunu köfte yapıp dolaba koymayı düşünüyorum. Çünkü bir kere yaptım. Çok güzel oldu. <laughs> Yani çok pratik oldu. Yani lezzetinden bahsetmiyorum. Ikea'dan aldığımız misket köfteler vardı ya. Onlar bittiğinde hemen dolaptan kıyma çıkartıp onlara benzer, yani normal anne köftesi hamurunu minik minik misket köfte şeklinde yuvarlayıp dondurup dipfrize atmıştım. Çok pratik oldu. Hiçbir yemeğimiz yokken işte patatesle beraber fırına atıp hızlıca bir yemek çıkardık. Ya da bir makarna bile yapacaksak böyle yağ kavururken, salçayı, domatesi kavururken birkaç tane köfte attık. Hem minik minik olduğu için inanılmaz hızlı pişiyorlar hem de köfte yani güzel lezzetli oluyorlar. Onun dışında bir keresinde o minik köfteler hazır diye patlıcan vardı dolapta 2 tane. Onlardan böyle hani kürdan kebabı, kürdan kebabı diyorlar ya. Çakma kürdan kebabı yaptık. Yani dolapta o minik köfteler, yuvarlak köfteler var diye 2 tane de böyle pörsümüş patlıcanımız var diye değerlendirdik ki çok lezzetli olmuştu. İki akşam onu yemiştik. Kıymanın birazını bu akşam kullanacağız. Bir de geçenlerde tavuk haşlamıştım ya, bir bütün tavuğu haşlayıp didiklemiştim. Didiklerken bayağı zorlandım ama sonra yerken gerçekten çok lezzetli oldu. Bir pilav yapacağımızda hızlıca şöyle bir pirinci kavurup O tavuk sularından içine atıp üzerine de bu tavuğu buzluktan çıkartılmış o donuk halde direkt attık ve demlemeye bıraktık. Çok harika oldu. Çok kurtarıcı oldu. Birkaç kez bunu yaptık. Bir de lavaşla dürüm yaptık. Bu da çok güzel oldu. Çok da pratik oldu. Tavuk pişmiş olduğu için ocağa alıp biraz baharat ve biraz tereyağıyla kavurduk. Sonrasında lavaşa sarıp tost makinesine bastık ve harika. Gerçekten 2-3 dakikada hazır. Çok güzel tavuk döner gibi oldu. Biz çok sevdik. O yüzden haşlanmış tavuğu dolapta tutmayı düşünüyoruz bundan sonra. Geçen sefer tam bir bütün halindeydi ya tavuk. Bu sefer marketin şarküteri reyonundaki amca sağ olsun ki isterseniz dilimleyebilirim dedi haşlayacaksanız. Ay süper dedim, çok iyi olur. Gerçekten o bütün halini didiklemek figür olarak çok kötü hissettiriyor. Şimdi bu parçalanmış halini yıkayıp sonrasında didikleyeceğiz. Ama yıkamadan önce şu an lavabonun içine çamaşır suyuna bezleri koydum. Biraz onlar orada dursunlar. O yüzden lavaboyu kullanmıyorum. Bir yarım saat sonra yıkayabilirim. Bir de Cumhuriyet sucuğu alıyoruz aslında kahvaltı için. Ama böyle pizza için, pide için ıvır zıvır Beşer'in şu hünkâr sucuğunu aldık. Difrize atarız diye. Yani kahvaltıda tek başına veya yumurtayla vesaire Cumhuriyet güzel de böyle bir şeylerin içinde işte diğer sucukları kullanırız diye düşünerek bunu aldık. Bu da bu halde difrize atıyorum. Un aldık, mantar aldık, tost ekmeği aldık. Şöyle. Tostlar bizim için çok pratik oluyor işe gitmeden işte ya da öğle arasında mesela hızlıca atıştırmak için. Bir de Ertuğrul şey dedi, arada tatlı krizim tutuyor, şunlardan alalım mı dedi. 8 tane böyle Danette'nin çikolatalı pudinglerinden aldık. Yine bir makarna, yine bir makarna. Makarnamız hiç yoktu bu arada. Yani bayağı <laughs> almışız. Öğrenci evi gibi oldu biraz ama yiyoruz yani makarnada. Hem severek yiyoruz böyle soslu moslu kremalı makarnaları. Hem de gerçekten kurtarıcı oluyor. Özellikle akşamları hiçbir şey yoksa makarna ve annelerimizin yaptığı erişteler, mantılar böyle hiçbir şey yokken imdadımıza yetişiyor. Gerçekten çok iyi oluyorlar. Kaşar peyniri aldık. Pirinç aldık. Şöyle Reis'in iyiymiş diye. Geçen sefer bunu almıştık ve güzeldi gerçekten. O yüzden bu sefer 2 kiloluk olanını aldık. Pirinci de kavanoza koyalım birlikte bir saniye. Bu arada kavanozlarımızın içinde defne yaprağı var. Bundaki pirinç de yeni bitti. O yüzden defne yaprağını atmadım. Pirincimiz de ikilere gitsin. Giderken 2 tane de makarna götüreyim. Meyve aldık bolca. Oraları gördünüz, oraları hızlıca geçiyorum. Muz, mandalina, elma vesaire öyle şeyler aldık. Karnabahar aldık. O da yarım. Yarım karnabahar ne kadarmış bakayım. 22 lira. Sanki et yani. Bunun tamamı 45 lira mı? Gerçekten güzel ama ben karnabahar çok severim. Bu senenin ilk karnabaharını aldık. Marul aldık yine iş çıkışında. Yemeğimiz yokken böyle tavuk kızartıp işte tavuklu salata yaparız. Göbek marulu aldık bu yüzden. Sezar salatamız cidden çok güzel oluyor bu arada. Sizinle hiç yapmadık sanırım. Evet. Bir gün Sezar salata yapalım birlikte. Islak mendil aldık. Solonun zaten bunu kullanıyorduk. Güzel. Yani ıslak mendil bilmiyorum.
Seçici olmaya gerek var mı? Havuç mavuç aldık işte, sebzeleri çok göstermiyorum. Orada çekim yaptım çünkü. Reis'in maş fasulyesini aldık. Bununla güzel bir salata yaparım kendime. Önce bununla tariflere bakayım, hiç denemedim çünkü. Pırasa aldık. Pırasayı da çok severim. Yani zeytinyağlı yemekleri çok severim ama hiç yapmadım. O yüzden bilmiyorum yapabilecek miyim ama yaparım ya. Bu arada bilmiyorum yapabilecek miyim diye diye gayet güzel şeyler yaptığımızı gördüm. Yani başarılıyız, fena değiliz. Maydanoz, hayır bu roka, rokamız var. Maydanozumuz var. İşte domates, biber, ıvır zıvır bir şeyler, limonlar falan, oralara geçiyorum. Meyve sebzelerin içinde değişik olduğunu düşündüğüm bir şey göstereceğim. Mor havuç. Ben hiç yemedim şimdiye kadar. Hep görüyorum ama hiç yemedim. Belki böyle restoranlarda yediğim mezelerin içinde falan varsa nasıl tabaklarda süsleme olarak. Ondan emin değilim. Ama kendim alıp hiç yemedim. O yüzden onu bir almak istedim. Yiyeceğiz, deneyeceğiz bakalım. Bir de hellim kızartmak için aldık. Şu kornişon turşudan aldık. Çok seviyoruz turşuyu. Ben Yavuz Gürken'i de çok seviyorum biliyorsunuz, kühnenin turşusunu. Ertuğrul onu çok sevmiyor. İçinde hardal tohumları var diye. O yüzden klasik aldık bu sefer. Bir de Pril'in şu 4 litresinden aldık. Bir amca var ya, 90 küsürmüş de indirimde 79'a düşmüştü. Söylediğim gibi mesela un, pirinç, bunlar fazla şeyler. Sıvı yağları bu alışverişimizde almadık ama işte pirinmiş, el sabunuymuş gibi gibi ya da buzluğa atacağımız köfteler, tavuklar. Bunlar dahil bir alışverişimizin miktarını söylemem gerekirse fişim şurada bir saniye. 1574 lira. Yufka alacaktık. Yufka almayı unuttuk. Kırmızı kapya biber alacaktık. Onu ve Cumhuriyet sucuğu bulunduğumuz yerde yoktu. O yüzden sadece bu üç dışında aylık alışverişimiz diyebiliriz. 1574 lira. Cumhuriyeti ve yufkayı falan eklersek 150-200 lira daha eklenir. Haftada bir aldığımız şeyler de oluyor ama ayda bir böyle toplu bir şeyler almaya çalışıyoruz. İki tane Torku'nun sütünü aldık şöyle. Bu indirimdeydi. İçim, Pınar, Sütaş, Torku hepsi aynı bence. İndirimde hangisi varsa onu almayı tercih ediyorum. Patlayacak mısır aldık. Film izlerken falan patlatırız en azından. Cipsten falan daha masum. Ertuğrul puding yapsak mı dedi. Ben de pudingli petibör pasta istedim. Böyle çocukluğumda annem çok yapardı. Çok da güzel yapar. O yüzden canım çekti. Petibör aldık. Pudingli pasta yaparız. Karabiber aldık. Ben bunları gösterdim. Pul biber aldık. Pul biber 2 tane almışız. Bilmiyorum. Duru'nun sıvı sabununu aldık. Duru'nun beyaz sabununu kullanıyorduk. Yani aynı bu serinin beyaz olanını kullanıyorduk. O neydi ya? Beyaz sabun kokuluydu sanırım. Öyle bir şey kullanıyoruz. En avantajlı pakette buydu. Şu küçüğü kullanmadan doğrudan diğerini boşaltırız herhalde. Patates, soğan ve biber görüyorum. Oldukça fazla manav alışverişimiz olmuş. Ve çeri domatesimiz. Ve çeri domatesten başka şimdi domatesimiz.
Şuna var ya, o kadar ön yargılıydım ki şu hurmaya gösteriyorum şimdi bir saniye. Oo, evet, ezilmiş bile. Şu hurmaya o kadar ön yargılıydım ki aşırı güzel bir şey. Geçen sene yiyene kadar çok ön yargılıydım. İlk defa yedim ve dedim ki ben bundan nasıl mahrum kalmıştım. Aşırı lezzetli bir şey. Denemeyeniz benim gibi <laughs> ön yargılarınız varsa kesinlikle yesin. Harika bir şey. O yüzden görünce aldım, bu senenin ilk hurması o da benim için. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben buraları toplayacağım. Tavuğu didiklerken size biraz göstereyim. Kapanışı öyle yaparız, olur mu? Önce şu ortalığı bir toparlayayım. Lavaboyu yıkayayım. Sonrasında tavuğu falan haşlayalım. Onları da yerleştirelim. Öyle size veda ederim. Ve meyvelerimizi şöyle bir tabak yaptım. İşte elması, narı vesaire ne varsa. Hepsine bir tabak yaptım. Biz buzdolabında olunca yemiyoruz zaten. Ben zaten dolaptan yemeyi hiç sevmem. Dışarı çıkartacağım ve 15 dakika bekleteceğim. Öyle yiyeceğim. O zaman da hep unutuyorum yani dışarı çıkarıp yemeyi unutuyorum. Ertuğrul da dolapta olunca unutuyor. O yüzden bunları iki alışveriştir böyle yapmayı akıl ettik. Bence güzel oldu. Koca bir meyve tabağı alıp salonda masanın üzerine bırakıyoruz. Orada gördükçe canımız çekiyor. Oradan alıyoruz, hızlıca yıkayıp yiyoruz. Burada mutfakta buzdolabında saklı durunca meyve yemeyi unuttuğumuzu fark ettik. O yüzden bu tabak salonda masanın üzerine aksesuar olarak gidecek. Böyle kalanları buzdolabının üzerine koyuyoruz. Neyse arkadaşlar. Video süreleri hakkında aklımda soru işaretleri var. Çok mu uzun tutuyorum diye. O yüzden bu videoyu sadece markete başlayıp marketi yerleştirdiğimiz, işte belki marketten aldığımız tavuğu haşlayıp yerleştirdiğimiz bir video olarak tutacağım. Bu konuda görüşlerinizi çok merak ediyorum. Video süreleri nasıl, videolar ne durumda, beğenerek izliyor musunuz diye. Bu yüzden yorumlarınızı esirgemeyin. Neyse, tavuğu didiklerken görüşürüz artık. Başka bir şey gerek yok. Bitirmiş miydin? Dürüm yapar.
Few hours later.
Arkadaşlar, aradan birkaç saat geçti, tavuğumuz haşlandı ve tavuğu didikledik. Ertuğrul'la beraber salonda film izlerken didikledik. Dizi izliyoruz bu arada, 7 numaraya başladık. Onu izlerken didikledik. O yüzden oraları göstermedim size. Kalan kemikleri ve derileri köpeklere vermeye gitti Ertuğrul. Didiklenmiş tavukları da şöyle <laughs> gözüküyor mu bir saniye?
Şöyle iki tane buzdolabı poşetine böldük ama buzdolabı poşetini böyle yassı şekilde dondurup istediğimiz kadar alabiliyoruz. Yani tavuğu ikiye böldük bu şekilde ama işte o ikinin de üçte birini kırıp kırıp alabiliyoruz. O açıdan güzel oluyor. Suyunu da buzdolabına koyduk. Onu da göstereyim. Difrize koyduk. Onda da pilav falan çok lezzetli oluyor. Şöyle. Şu üsttekiler yeni sularımız. Şöyle bakın daha donmamışlar. Tepsiye şöyle dizdik. Donduktan sonra tepsiyi alıp aşağıdakiler gibi kaldırabiliriz. Şimdi etlerini de bağlayıp difrize yerleştirelim. Bu şekilde dondurduğumuzdan donuk haliyle bile kırıp kırıp alabiliyoruz. Çok ince oluyorlar. Böyle hazır pişmiş tavuk çok güzel oluyor. Dürümü de çok güzel oluyor. Pilavda vesaire de çok güzel oluyor. Pişmiş olduğu için böyle makarnaya sos yaparken bile kullanılabilir. Pratik şeylerin hastasıyız. Bunlar da eski tavuk sularımız. Bunlar donmuş. Ve her şeyi çok lezzetli hale getirdikleri için bu işi çok sevdim. Bunlar böyle gelişi güzel donsun istiyorum. Birbirinden ayrı ve açık şekilde. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Video markette başlayıp mutfakta bitti. Çay yaptık, çay içeceğiz. Cildimi temizleyeceğim, bakımlarımı yapacağım. Sonra uyuyacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.